Hazal konusunda da işte hani ben böyle temkinli adımlar atıyordum yani.
Evet, zaten öyle atman gerekiyor.
Hani öyle hani bir anda hani böyle koştur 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 bir şeye girmek istemedim yani. Ama işte zamanla hani bir şeylerin şekilleneceğini, zamanla bir şeylerin oluşacağını düşündüm.
Evet.
Çünkü benim için güzellik, tamam güzellik güzel.
O ikinci planda.
Ama o ön planda değil, geride önce karşımdaki insanın karakterine bakmak istedim.
Evet.
Allah'a şükür de o kızcağız da yani hani karakterini böyle...
Yo yo, ben izlediğim kadarıyla hoşuma gitti ve ben beğendim.
Sen kolay kolay beğenmezsin.
Evet, ben beğenmem kolay kolay ama kızı beğendim. İnşallah sonu hüsrana uğramaz. Kendisine de söyledim. Dedim ki bak Emre bir yangından çıktı. Hala yangının izleri var.
Aynen öyle.
Alevleri var. Onun için dedim yavaş yavaş ilerleyin. Kendinize bir çeki düzen verin. Ha, zaman ne getirir götürür bilinmez. Olmuyorsa da dedim birbirinizi yormadan, rencide etmeden herkes kendi yoluna gider dedim. Çok haklısın teyze dedi. Eğer senden de bir onay aldıysam artık ben çok mutluyum dedi.
Mutlu mu oldu?
Evet, çok mutlu, evet.
Saygısında, hürmetinde.
Yok yok, çok hanım kız.
Onu gördüm zaten. Ben de onu fark ettim. Onu salı günü annesi geldiğinde buraya annesine olan tavırlarından ben onu fark ettim.
Hı.
Çünkü bir insanın annesine davranışı diğer herkese davranışının aynasıdır bana göre.
Oğlum gözünün önüne bakacaksın.
Aynen öyle.
Tamam mı? Önceki gibi olmayacak.
Abi teyzem bir saniyeni alacağım.
Yani. Bak sıkıntılarını hala çekiyorsun. Çekiyoruz.
Ya önemli değil teyzem yani ben benim arkamdan konuşulsun, sabaha kadar konuşulsun, istenilen konuşulsun hiç önemli değil.
Heh.
Ben onları artık umursamıyorum. Siz de umursamayın. Hiç önemli değil. Bu saatten sonra izleyin.
Umursamıyoruz ama hiç umurumda değil zaten.
Benim buradaki duruşuma bakın siz. Yani hani Hazal'ı sen zaten beğenmişsin. Hani
Evet.
vardı benim kafamda, beni tutan şeyler vardı.
Yani yok, annenin de onayı var. Babayın da onayı var. Abilerin de. Herkes beğenmiş. Ama bu beğendik diye hemen şöyle şöyle olacak diye bir kaide yok. Bakacağız. Hani kendini mi öyle göstermek istiyor bazıları gibi. Tamam mı? Önce sessiz olup da sonradan başka bir huylarını mı çıkaracak?
Ya deli dolu bir kız. Bana öyle geliyor yani.
Ha.
Hani şey...
Deli deli doludan korkma zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam mı?
Deli dolu bir kız. Ama işte yani hani sabır denilen bir şey vardır ya insanlarda. Bu sabrı kızın çok fazla yani. Hani ne derler?
Yo ben dedim. Bak kızım dedim. Sakın hiç kimseye yükselme. Herkes kendini, kişiliğini zaten kendisi gösterir dedim.
Hiç kimseye yükselme dedim. Sen yoluna devam et. Emre ile birbirinizi üzmeyin dedim. Birbirinize yükselmeyin. Vay filan şunu yapıyor da Emre sen bana bunu neden yapmıyor diye dedim. Ağzından hiçbir şey isteme dedim. Eğer o yapacaksa zaten yapar dedim. Ama sen istediğin için ters tepki yapar bu dedim. Hani olan olayları gözlemle demek istedim. Anladın mı?
Aynen öyle.
Ha, o da ben biliyorum teyze dedi. Ben her şeyin farkındayım dedi.
İyi bir kız. Yani bana öyle geliyor teyzem. Yani hani ben geldiğinde de söyledim. İyi ki geldin dedim ona. Yani hani yanıma geliyor, pozitif geliyor, doğal geliyor. Hani tavırları.
Seni mutlu ediyorsa şu zor dönemlerini atlattığın sıralarda, şu anki yaşadığın bazı olaylarda, eğer ki Hazal senin yaralarını bir nebze kapatabiliyorsa ne mutlu bize.
Ya onu ben de fark ettim. İyi geldiğini görüyorum. Çünkü yaklaşık bundan bir hafta 10 gün öncesine kadar burada tartışma yaşarken, kavga ederken yani huzurum sürekli kaçıyordu. En ufak yani ben de hani kendimi kötü hissediyordum. Öz eleştiri yapayım. Gereksiz yere çıkışlarım oluyordu.
Evet.
Bazen gereksiz yere insanlara ben de laf söylediğim oluyordu.
Evet.
Ya bunların farkındayım ama tabii bunların pişmanlıklarını da yaşıyorum ben içimde. Hani dışarıdan gördüğün varsa bende negatif, olumsuz duran bir şeyler onları söyle bana teyzem.
Sinirlenme, sakin ol, kim ne derse desin. Tamam mı? Bak 4,5 ayda almadığın ihtarı bir haftada aldın. Tamam mı?
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Sakin ol.
Doğru diyorsun. Bir hafta, bir hafta arayla aldım.
Sen bir hafta arayla işte bir hafta yani 2 tane ihtar aldın. Ki sen öyle bir adam değilsin.
Doğru söylüyorsun.
Ben konuşacak şeyler vardı da ben orada konuşmak istemedim. Anladın mı? Sen yine de Hazal'a da şey yap yani mesela öbür ismini telaffuz etmek istemiyorum. O şeyler işte döktüklerinde falan. Bilmiyorum şimdi nasıl.
Yok kimsenin şeyine gelmiyor yani. Hani ben takip ettim, şey yaptım, baktım, ya gaza gelmiyor, şey yapmıyor yani hani.
Aha, aha. Evet. Gelmez. Zaten o onu
Ama şunu da diliyorum, şunun da farkındayım. Şimdi bizde de sabır var, herkeste sabır var, sende de var. Ama bir insanın üzerine gidersen, sürekli gider, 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 gidersen o insan artık patlar.
bir yere kadar. Evet.
Evet, teyzem geldi bugün. Çok da güzel oldu. Yani bayağı keyiflendi. Hem erkekler evi hem gelinler evi de öyle düşünüyorum. Hazal'la konuşması olmuş. Ben zaten Hazal'a karşı iyi ve olumlu şeyler düşünüyordum. Teyzemin de bunu pekiştirmesi benim için gerçekten daha iyi oldu. Tabii benim ailemin Hazal'ı değerlendirdiği gibi Hazal'ın da ailesi beni değerlendiriyordur. Nitekim öyledir. Onların da düşünceleri çok önemli, onların da fikirleri çok önemli. Karşılıklı uyum içerisinde umarım her şey güzel günlere doğru ilerler. Mutlu kapıları aralarız beraber.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.